Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Uzun zamandır böyle halinizi hatırınızı sormuyorum. Pat diye videolara giriş yapıyorum. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Biz şimdi böyle beraber dışarı çıktık. İbo işten geldi ama eve uğramadan direkt biz şimdi nereye gidiyoruz? Ömer'i almaya. Ömer nerede diye soranlar olursa arkadaşlar Ömer staj görüyor. Bu sene onun mesleğe atanma senesi inşallah. Okulu da bitiyor ve okul 10. sınıfın içinde daha okurken burada, Türkiye'de de sistem öyledir sanırsam. 10. sınıfı okurken daha atılacakları mesleklerin üzerine iş yeri arıyorlar. Yani staj görecek yer arıyorlar ve bulabiliyorlarsa buluyorlar. Yoksa artık okul kapanınca devam, öğretmen yönlendiriyor. Ömer de okurken daha kendine meslek yeri buldu çok şükür. Fazla da uğraşmadı. Zaten sizle de paylaşmıştım. Yani belki 5-6 yere mektup yazdı. Ondan sonra sonucunda Ömer alındı ve şu an staj görüyor. Nerede? Tabii ki baba mesleğinde. Eşim araba tamircisi. Hüseyin oğlum araba tamircisi. Meslek yapıyor hala. Ömer de aynı mesleği istedi. Araba tamircisi olsun dedi. Bakalım. İnşallah hayırlısı olur. Rabbim devamını getirsin. Rabbim zihin açıklığı versin. Rabbim kolaylık versin. Cümlemizin evladına inşallah güzel yerlere gelsinler. Biz şimdi Ömer'i almaya gidiyoruz. İbo'nun iş çıkış saatiyle Ömer'in iş çıkış saati aynı. Evden de beraber çıkıyorlar. Sabah 7'ye çeyrek kala babayla çıkıyor. Baba onu otobüs durağına kadar götürüyor. Oradan kendisi otobüsle işe geçiyor. Tabii baba da işe gidiyor ama dönüşte de eşim alıyor. Neden alıyor? Burada arkadaşlar iş çıkış saatleri genelde 4 ile 5 arası akşam üzeri oluyor ve otobüs, trenler çok kalabalık oluyor. Çok kalabalık olduğu için de biz dedik zaten babayla çıkış saati de aynı olduğu için biz alalım. Fazla mesafemiz de yok. O yüzden şimdi biz Ömer'i almaya gidiyoruz. Evet, dediğim gibi şu anda trafik fazla yoğun değil. Çünkü dediğim gibi 4, 5, 6 buranın iş çıkış saatleri. Şimdi bizi böyle beraber gidiyoruz. Onu da alıp evimize gideriz. Ben ne yaptım bugün? Ben bugün bütün gün evdeydim. Biraz dışarı çıkıp gezdim kapının önünü. Ondan sonra eve geçtim. Yemeklerimi yaptım, hazırladım. Şimdi yemekleri ocağa koydum.
Ve İbo'yla dışarı çıktık. Hep beraber çıkalım dedik. Bakalım. Ömer'in bugün ikinci günü bir de stajda. Bir hafta sürüyor değil mi? Bir ay mı?
Üçüncü günü bugün çarşambaysa.
Her ne kadar yapacak?
Bir hafta bu cumaya kadar.
Evet, bir hafta yapacak arkadaşlar. Bir hafta staj yaptıktan sonra eğer iş yeri onu beğenirse, kabul ederse veya iş yerinde yer varsa onu meslek yeri olarak alacak inşallah okulu bitince. Yani bu senenin yaz tatilinde.
Yani anlaşırsalar inşallah.
Hı hı.
İkisi de birbirine uyumsa olur.
Aynen öyle. Şimdi biz yola devam edelim. Sonra tekrardan ben kamerayı açarım. Bizler geldik. Şimdi bekliyoruz. Park ettik. Şimdi gelir hemen İbo. İbo dediğime bakmayın. Ömer. Saat 15.54. Saat şimdi gelir inşallah. Bakalım. Öyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Arkadaşlar ben bu yorumlarda artık eski takipçilerimi göremiyorum. Acaba bildirim mi gitmiyor? Yoksa izlenmiyor mu? Biliyorum ki birçok kanallar da var. Yeni yeni bir sürü kanallar açıldı. Acaba bizler eğlendik mi? Ne yaptık? Anlamadım. Birkaç takip ettiğim kanal var. Onlar da benim gibi attıkları videolar, attığımız videolar fazla izlenmiyor. Niye acaba? Ya da bildirimler mi gitmiyor sizlere? YouTube'un yaptığı bir şey yani.
Oyun.
Oyun demeyeyim, oyun diyecektim ama oyun mu acaba ya? Nedir anlamadım ben.
Bir şeyler yapıyor, bir yerden kısıtlıyorlar ama neden bilmiyorum.
Evet, ben anlamadım. Ben bunu size söyledim, paylaştım.
Bilmiyorum.
Ben videomu
Ben bir de duydum. Üçte birini gösteriyormuş diye. Yanlış doğru bilmiyorum.
Yani 3 kişide bir kişiye mi bildirim gidiyor?
Gidiyor mesela.
Ay.
Duydum bilmiyorum ya yani. Ben de bilmiyorum. İşten eve, evden işe de onu da gene birisinden duydum. Aslı var mı bilmiyorum.
Evet, anlıyorum. Yani ben de biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda hep yorumlaşıyorduk, görüyordum sizleri. Ama birçok hani abla dediklerim, kardeşim dediklerim, bacım dediklerim artık yorumlarda da yok.
Bilemedim niye böyle oldu, niye böyle düştü. Hani izlenme de düştü. Benim günlük 12.000, 13.000, hadi 10.000 diyelim. Bir videom bir günde 10.000 izleniyordu. Ertesi günlerde tekrar çıkıyordu. Ama 3 günde benim 5.000 zor izleniyor. Diğer kanallar da öyle arkadaşlarımızın. Bilemedim, acaba bildirimler mi gitmiyor arkadaşlar? Bildirimleri açalım, ona bir dikkat edelim. Abone olmak ücretsiz. 3 zili tıklayıp tümünü tıklayacaksınız. Ondan sonra videolar size anında gelir ama bence bildirimler gitmiyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü videoyu attıktan bir gün sonra bana mesaj geliyor sizlerden. Ya Emineciğim biz videonu yeni gördük. Sen bunu ne zaman attın gibisine. Bildirim yeni geldi deniliyor. Kimisi de diyor ki Emineciğim yok, bana hemen geliyor bildirim. Anlamadım. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Biraz canımı sıkıyor. Bir de şu yorumlara da dönemiyorum. O da canımı sıkıyor.
Sıkıcı can iyidir, çabuk çıkmaz.
Hayır yani önceden yine hiç değilse hani bir merhabalaşıyorduk. Hoş geldin, hoş beş yapıyorduk. Hani soru soruyorlardı. Ben orada elimden geldiği kadar cevap veriyordum. Şimdi o da yok. Neyse bakalım gün zaman bizlere neyi gösterecek. İnşallah en kısa zamanda bu sorun çözülür. Birkaç yorumlarda birkaç kişi bana yazmış. İşte YouTube'a yazın, bir mesaj atın. İstanbul'dan bir ablamdı bu mesajı bana gönderen. İsmini unuttum şimdi. O bana demiş ki Emineciğim YouTube'a bir mesaj atın da hani bir sorun ne, neden böyle oldu diye. Arkadaşlar YouTube'un neresine mesaj atacağız ki bilemiyorum ki, değil mi?
Ha, Ömer'e soracağız. Ömer bilir.
Aynen yani bilemedim nereye atacağımı.
Şikayet bölümü vardır bir yerde.
Yani bilemiyorum. Biz de öyle beklemedeyiz. Bakalım. Zaten ben de eskisi gibi, önceki gibi günlük videolar da atamıyorum. Günlük video neden atamıyorum? Dediğim gibi bu videolarla Ömer ilgileniyor videolarla ve Ömer kesiyor, yayınlıyor. Ben tek çekim yapıyorum. Ama şimdi Ömer de staj gördüğü için, arkadaşlar vakit yok.
Evde olmadığı için.
Çocuk sabahın, kuzum benim, sabah 7'de kalkıp 7'ye çeyrek kala evden çıkıyor. Ve bakın saat şu an akşam 4. Daha yeni şimdi çıkacak. Eve gideceğiz. El yüz yıkanacak, yemek yenilecek. Ondan sonra mayışıp kalıyor. Tabii ki ben de kıyıp söyleyemiyorum, kıyamıyorum. Ömer gel hadi videoları yapalım. Esasında şu telefonla da kesiliyormuş. Sevgili beşi bir arada, beşi bir yerde. Necmiye bacım bana bir link gönderdi. Kesme programı. Kendim telefondan kesiyorum ama görüntü kalitesi hoşuma gitmiyor.
O yüzden mecburen Ömer'i bekliyorum. Tabii ki sizlere de böyle güzel görüntüler, güzel renkler göndermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Yani bilmem, gerçi ben o Necmiye bacımın bana gönderdiği linkle 2-3 video paylaştım sizle. Bir şey demediniz kalite hakkında ama bilmiyorum. Yoksa zorda kalırsam sanırsam ben de telefonumla kesip sizlere gönderebilirim. Ömer'i beklemeyebilirim. Bence en güzel, en normali o olur diye düşünüyorum. Böyle yani arkadaşlar. Burada havalar ısınıyor
Sabahları don ya, eksi 2-3 derece gittiğinde.
ama evet yani soğuk. Bayağı bir soğuk. Ben geçen sevinmiştim yaz geldi diye, çok sevinmiştim.
He he.
<laughs> Ama çok soğuk.
Ya he he geldi.
Bazen şununla bile çıkıyorum ama bu bile üşütüyor beni. Mantomu giydiğim zaman da çok sıcak oluyor. Öyle gelip geçiyor gidiyor işte. Daha gelmedi Ömer. Böyle arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Sizlerden bol yorum istemiştim. Yani birden fazla. Sizler de Allah razı olsun. Benden yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. Tabii beni izleyenler bana yorumlarınızı gönderiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sadece smiley veya emoji atılmayacak. Kalp, çiçek, hayvan gibi şeyler gibi gibi onlar atılmayacak. Yazılı olarak mesaj gönderirseniz iyi olur. Bir de büyük harf, küçük harf bence fark etmiyor diye düşünüyorum. Fark etmiyor. Hani kimisi soruyor büyük harf mi yazalım, küçük harf mi? Bence fark etmiyor. Çok konuştum arkadaşlar. Ben evde tekrardan açılış yapayım. Evde görüşelim. Evet, biz geldik arkadaşlar eve. İlknur hemen şöyle bir salata hazırlamış. Bir de benim böyle paprikalar vardı. Onlardan dolma yaptım ama içini biraz fazla doldurdum herhalde. Biraz yırtıldı değil mi İlknur biberler? Ama olsun, gayet güzel gözüküyor. Biraz da kabak vardı. Onları doldurdum. Burada da kremalı patates yaptım. Fırına sürdüm. Şurada da şöyle tavuk göğsünü kavurduk. Üzerine bir paket krema. Kremanın hepsini mi koydun kızım? Hı hı. Aynen. Şimdi bizler yemeğe geçeceğiz. Bütün işçiler toplandı çok şükür. Bizlere afiyet olsun. Bizler yemeklerimizi yedik, mutfağı topladık. Makineye bulaşıkları attık. Makine doluydu. Onları yıkananları kaldırdık. Arkadaşlar elde yıkanacak bir sürü işçi tabakları vardı. İşçi tabakları ne? İşe giden, okula giden, yani eşimle çocukların yanına ekmek çantası hazırlıyorum.
O kutuları yıkadım. Şurada kahve bardaklarıydı falan. Onları hep elde yıkadım. Burada Türkiye'deki gibi veya başka ülkelerde söyleyeyim. Diğer ülkeleri bilmiyorum ama burada iş yerlerinde yemek verilmiyor arkadaşlar. Herkes, işçiler evden yemeğini götürüyor. Suyunu, ekmeğini, her şeyini evden götürüyor. O yüzden biz evden koyuyoruz. Ya böyle ekmekler yapıyoruz. Yani sandviç şeklinde hazırlıyoruz. Yani bazen dediğim gibi sizinle de paylaşıyorum. Benim çocuklar bazen o soslu makarnadan da götürüyorlar gibi gibi. Hatta bugün patates yaptım, gördüğünüz kremalı patates fırına sürdüm. Güzel oldu. Üzerine de kaşar rendeledik. Ondan sordum çocuklara, azıcık yanınıza koyayım mı, istediler. Biraz da kutuya koydum, yani yemek tabağına, kapalı kaplara koydum. Yarın onu iş yerinde mikrodalgada ısıtırlar. Tabii yanlarına tekrardan ekmek yapacağım. Çünkü 8 saat orada kalıyorlar. Mecburen hani bir öğünle kalmıyorlar. Sanırsam kahvaltı yapıyorlar. Bir de öğlen kahve molası falan veriyorlar. Tam saatlerini bilmiyorum. Yalan konuşmayayım. Şimdi yanlış bir şey de anlatmayayım. Öyle yani, onları yıkadım, kuruyor. Şimdi cidden yoruldum. Bir de hava soğuk soğuk dedim. Herhalde iş yaptım diye mi ne? Bayağı bir sıcak oldu bana. Şimdi kahve faslına geçeceğiz. Kahve faslında da arkadaşlar pasta keseceğim. Elimde yaş pasta var. Bu yaş pasta nereden geldi? Bu yaş pasta Ömer'in pastası. Dün Ömer'in doğum gününü kutladık. Ömer'in yaş günüydü. Ömer 16 yaşına girdi. Rabbim sağlıklı uzun ömürler nasip etsin ama pastayı <laughs> bu kadar yiyebildik. Bu kadar kaldı. Tabii ki arkadaş eş dost da çağıramıyorsun. Mecburen bu kadar yeniliyor. Şimdi ben bunu keseceğim. Çocuklara birer dilim vereyim. Şöyle keseyim ben bunu. Suyumu da kaynattım kettle'da güzelce de Kahve yapacağım. Yalnız ben çocuklara sormadım. Çay kahve bir şey içecekler mi? Hiç bilmiyorum. Ben şimdilik İbo'ya yapacağım. Bunlar yine kalsın. İsterlerse buradan keselim. Şunların ağzını da örteyim. Şöyle. Pastalar hazır. Bir de kahveyi yaptım mı? Şimdiden sizlerden gelecek tebrik dilekleri için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim cümlemizin evlatlarına sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. Hayırlı ömürler inşallah nasip etsin Rabbim. Evet, ben kahve içeceğim demiştim. Ben çay içeceğim. Şöyle büyük bardağa 2 tane koyayım. Böyle her akşam yatmadan, yatmama yakın öyle söyleyeyim, ya da yemekten sonra illaki böyle papatya çayı tüketmeye özen gösteriyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum papatya çayı içtiğim zaman. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah yeni bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar yorumları ve beğenileri unutmayalım. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.